Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfaktayız gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle meyveli soslu krem şantili, yediğiniz kekstra kek var ya, onu yiyor musunuz gibi hissettiren bir kek yapacağız. Aslında bunu farklı kalıplarda, farklı şekillerde ya da malzemelerde, meyvelerde yapanlar da var. Ben bugün bu şekilde olanını yapacağım. Malzemelerimi söylüyorum. 2 adet yumurtayı bir çay bardağı toz şeker ile çırpacağım. Bu yumurta niye böyle kırıldı acaba? <laughs> Bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ. Süt koyduğum bardakla koyduğum için rengi bulanık olabilir. 2 çay bardağı çıkardım ki bulaşık olmasın. Kuruları şeker koyduğum çay bardağıyla, süt koyduğumla da sıvı yağını falan koyarım dedim. Evet, biraz da böyle karıştırıp sonra üzerine 3 çay bardağı un ekleyeceğiz. Unu kabıma boşalttım. Bu kalmıştı. O yüzden önce bu pakettekini bitiriyorum. Eleyeyim ya. Elenince daha iyi oluyor böyle kuru malzemeler. İkinci çay bardağı da koyuyorum. Üçüncü çay bardağını da ekliyorum. Bir paket kabartma tozu. Vanilini de ekleyeyim. Vanilini artık yumurta ve şekeri çırparken de direkt ekliyorlar. Kokusunu daha çok alıyor diye. Bazen öyle yapıyorum. Bugün böyle bu şekil oldu. Bunu da eleyelim. Büyük kare borcama yapacağım. Bu kek böyle çok fosfos kabaran bir kek olmuyor zaten. Ve yine evde sanki fırça yokmuş gibi yağı havlu kağıtla yediriyorum. Yağladığım borcamı harcı da döküyorum. Ve önceden ısıttığımız fırında 170-180 derece arası fırında kontrollü pişireceğiz arkadaşlar. Malum her fırında her derece aynı ısıda yapmıyor, aynı dakikada pişirmiyor. O yüzden kontrollü pişirmekte fayda var. Fırınımı da açmayı unutmuşum. O yüzden yeni açtım ben de.
Birazdan ısınır zaten. Dediğim gibi siz isterseniz bunu tart kalıbında yapın, isterseniz daha küçük olan kalıpta yapın. Tamamen size kalmış. Hani çok zaten dediğim gibi kabarık bir kek beklemediğimiz için bunu da yaptım bugün. Kek pişerken de meyveli sosunu yapacağım ama siz tabii ki gerçek meyvelerle de yapabilirsiniz. Çilek olur, vişne olur, böğürtlen ahududu olur. Bu orman meyveli. Üzerine de bir su bardağı su ekleyeceğim. Ocakta kıvam alana kadar pişireceğim. Güzelce soğutacağım bunu. Kekin üzerine koymadan. Bakalım bunu ve krem şantiyi kekin üzerine üst üste yayacağım ya. Yine Ebruli sanatı gibi yapacak mıyım? Alacalı bulacalı oluyor genelde, ben de öyle. Her ne kadar her ikisi de ayrı ayrı soğuk şekilde koysam da nasıl beceriyorsam beceriyorum. Birbirine karışıyor üzerinde. Bakalım bu sefer nasıl yapacağız. Kıvam aldı bile, görüyorsunuz. Bunu hemen başka bir kaba alacağım ki daha hızlı soğusun. Meyveli sosumu buraya aldım. Ara ara karıştıracağım bunu gelip gidip. Şimdi krem şantimizi de yapalım. Bir paket krem şanti. Üzerine bir su bardağı süt ve bunu da güzelce çırpacağım. Krem şantimi de güzelce çırptım. Bunu da şöyle bir karıştıralım. Kekimiz çıktı arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi zaten kabaran bir kek değil. İyice bir soğusun. Krem şantisini koyacağız. Ondan sonra da meyveli sosumuzu üzerine ekleyeceğiz. Kekimiz burada soğuya dursun. Ben de o ara su kaynattım. Şöyle kendime bu zencefilli ballı karışımdan bir çay yapayım. Arkadaşlar bu gerçekten çok şifalı. Öksürüğe, soğuk algınlığına, vücut ağrısına bu şekilde yapın. Dolaba koyun. Yani bir sağlık sorununuz olmasa bile bundan tüketin. Bağışıklık güçlendiriciymiş bu. Yine internetten de araştırın tabii ki. Nefes darlığıma bile sanki iyi geliyor gibi geldi bana bu, biliyor musunuz? Emrah bile şimdi bir şey oluyor, hemen şu mucizevi içecekten yapayım kendime diyor. Bayağı da bereketli. Bittikçe yapacağım yani böyle kavanoz. Üzerine de sıcak su ekliyorum şimdi. Bu karışımı yaparken isterseniz içine çubuk tarçın ekleyebilirsiniz. Çubuk tarçın eklemediniz mi böyle fincan fincan kendinize yaparken toz tarçın ekleyip karıştırabilirsiniz. Nane ekleyebilirsiniz. Artı bal ekleyebilirsiniz buna. Ben bu şekilde içeceğim şimdi. Dinleneyim biraz. Çok bir iş yapmadım ama malum insan hasta olunca iki hareket de etse kendini yorgun hissediyor. Şimdi bana afiyet olsun, şifa olsun inşallah. Bulmaca çözeceğim. Şimdi çayımı içeceğim.
Ah, <laughs> şuradan da pampas geliyor. Çok güzel görünmüş. <laughs> Gördüğünüz gibi gazetelerin içinde çıkan bulmaca eklerinden. Geçen gün bir tane büfenin önünden geçiyorduk. Abi baktım gazete satıyor. Dedim bir gazete alayım ya. Yıllar oldu böyle gazete kağıdının o kokusu olur ya. Eline al, o kokuyla beraber haberleri oku falan. İnternet falan çıkalı. Tabii ki tüm haberleri oradan takip ediyoruz. Önceden nerede? Benim annem biliyorsunuz kitap okumayı çok sever. Yıllar öncesinde gazeteyi de okumayı çok severdi. O yüzden anneme 2-3 gazete kesmezdi. Yani bizim eve günlük 5-6 tane gazete, o zamanki bütçemize göre gazete girerdi yani. Babamla bulmacalarının yarışını yapardık. Annem de o gazeteleri hiçbir şeyi atlamadan köşe yazarlarının yazdıkları olsun, haberler olsun hepsini okurdu. İlanlar hariç, böyle satılık ev ilanları falan olurdu ya. Ya da iş ilanları, onlar hariç. Öyle o günler geldi aklıma. Babamla böyle yarış halindeydik. O bulmacayı ben çözeyim, sen çöz. Şurada da çamaşır var arkadaşlar. Kurutma makinesinden getirdim. O katlanacak. Ben burada keyif yapıyorum. Olsun. İş kaçmıyor. Yaparım elbet, değil mi? Çayımı içeyim. Canımın istediği kadar bulmacamı çözeyim. Sonra gider çamaşırımı katlarım. Krem şantiyi, sosumuzu falan koyarız. Bugün yemek derdim de yok ya böyle. İyi oluyor. Çorbam duruyor, dolmalar duruyor. Yanına da yoğurt olur. Allah bereket versin. Yemeğim var yani bugüne. Yazımın güzelliği. 3 telli Rus çalgısı. Biliyordum bunu. Heh, balalayka. Bu çalgıyı bilmiyorum ama yani bulmacalarda çıkan şeyler insanın aklında kalıyor. Bulmaca çözdükçe falan. Üçüncü Halife Osman. Kimyada hız değişimi, ivme. <laughs> Lisede sayısal bölüm okumuştum. Flor, F, bilim, güvenli, emin.
Kaburga eğeydi. Bere çürük, ezik. Tatlı çörek, kek. Ay. Ukrayna plakası. Oha. Aykırı. Marjinal. Neydi? Marjinal. Marjinal. Eskiz. Prosesi. Keyfim ve ben çamaşır katlamaya hazırız. Çok bir şey yok zaten katlanacak. Hangi şehirlerden izliyorsunuz beni arkadaşlar? Kar yağıyor mu oralarda? Burada gerçekten çok çok soğuk var. Bir yanımız kar yağsın istiyor. Bir yanımda diyorum Allah'ım sokakta kalan insanlar var, hayvanlar var. Bunlar ne yapacak diyorum. İşte bir yanımda dediğim gibi hani kar yağmur yağsın, barajlarda olsun, susuzluk vesaire, hani bunlarla karşı karşıya kalmayalım istiyorum. Bir makine çamaşır daha atacağım ama bugün değil. Yarın atarım artık. Bugün başka bir iş yapmak istemiyorum. Tatlımı da bitireyim. Dinleneceğim. Yemeğim de var ya zaten. Artık tatlımızın son halini görelim. Ben bu arada krem şanti yaptım ama tabii ki siz muhallebinizi kendiniz hazırlayabilirsiniz. Pasta kremasıyla yapabilirsiniz. Geldik şimdi zurnanın zort dediği yere mi derler? Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
İki paketle yapsaymışım. Bayağı oldu ben bunu yapmayalı ya. Unutmuşum. İki paketle daha iyi olurdu. Hadi Tuğba. Birbirlerine girmeden bakalım sosu dağıtabilecek miyim? Şu ana kadar iyi gidiyorum biliyor musunuz? Hani altından görünüyor ama o da karışından değil. Sadece ince olduğu için. Sos az geldiği için. Oldu arkadaşlar. Mis gibi oldu. Ne olsun. Sonuçta her yerinde krem şanti ve meyve sos var mı? Var. Her lokmada kekin, kremanın ve sosun tadı gelecek. Şimdi bunu kaldıralım. Mutfağımın şu loş ışığını açtım. Bulaşık makinemi de çalıştırdım. Çıkan bulaşıklarla beraber makine doldu. Akşam yemeğine de makinemiz boş olur. Ben artık videomu da burada sonlandırayım. Biraz dinleneyim arkadaşlar. Dediğim gibi zaten yemeğim var. Ev ahalisi de yavaş yavaş gelir. Önce Kutay geliyor, sonra baba kız geliyor biliyorsunuz. Bu arada geçmiş olsun dilekleriniz için de hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Şunu da söyleyeyim yine sonlandırmadan. Tatlımın son halini de videonun sonuna koyarım. Şimdi artık gidebilirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.